Selam, selamünaleyküm değerli dostlar. İsgah Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayınız lütfen. Bugün sizlere geçen sene yaptığım, yani belki de ilk aşım diyebilirim, E, ahlat anacına on beş Nisan iki bin yirmi üç tarihinde yapmış olduğum aşıyı sizlerle paylaşmak istiyorum. Gelişimi çok güzel oldu. Hatta bu sene bunun üzerinde çiçek oldu değerli dostlar ama yalancı çiçek galiba. Seneye de inşallah meyve vereceğini ümit ediyorum. Burada e, büyük anaca üç tane rahmetli Mehmet Tural amcamızın, Allah mekanını cennet etsin, onun bahçesinden almış olduğum yağlı elmadan yaptım. Kabuk altı aşı tekniğiyle. Üçü de tuttu. Gördüğünüz gibi gelişimi gayet güzel. Hatta bu kalyus tabakasını oluşturmuş değerli dostlar. Neredeyse gördüğünüz gibi açıklıkları kapatmış. Yani şurayı belki de birkaç sene inşallah kapatacak. Zaten buna iki tane aşı kalemi de yeter. Ben üç tane yaptım. Diğer dalına da yarma aşı tekniğiyle yine rahmetli Mehmet amcamızın bahçesinden almış olduğum yağlı elma. O da tutmuş. Ve gördüğünüz gibi değerli dostlar, bu çok güzel bir örnek. Kalyus tabakasını tamamen oluşturmuş. Burada e, kalemlerde e, videolarda daha sonraki videolarda anlatacağım inşallah. Bakın şurada eksiltmeler yaptım. Bakın şurada ve burada. Bunlar zaten değerli dostlar iki tane üç tane olduğu zaman mesela oluyor. Hani diğer e, aşının diğer hmm, yapraklarının çıkacağı gözlerden e, fazla e, şeyler çıkıyor, dallar biliyorsunuz toprağın içindeki. Bunlar sonradan eksiltiyoruz değerli dostlar. Burada olduğu gibi. Hatta bunlarda da yaptım. Şurada. Bakın burada da var. Gördüğünüz gibi gelişimi gayet güzel. Yaklaşık bir buçuk metre. Allah izin verirse seneye e, meyve vereceğini düşünüyorum. İnşallah çiçekleri açtığı zaman, sonra da meyvesi olduğunda. Zaten e, değerli dostlar videolarımda çok anlatmadım bunu ama aşı yaptığımızda ilk aşı aşamasında, ilk senesinde yaprak, ikinci senesinde yani çiçek ve meyveye döner. Ee, bazı aşılarda mucize oluyor. Yani ben de bu sene oldu mesela. Geçen sene yaptığım aşılardan bir tanesinde e, meyve oluştu. beş meyve vardı. Sonra e, meyvelerden dördü yağmurun, soğuğun etkisiyle olacak galiba. Düştü. Şu an bir tanesi kaldı. Onu da inşallah sizlerle zaten paylaşacağım. Gördüğünüz gibi değerli dostlar, gelişimi gayet güzel olmuş. Görüntülerle videomuzu sonlandıralım. Değerli dostlar.
Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isgah aşığıyla kalın değerli dostlar. Selamünaleyküm değerli dostlar. İsgah Aşığı kanalıma hoş geldiniz. Bugün dört Mayıs iki bin yirmi beş. Değerli dostlar, bu ahlat anacımıza yapmış olduğumuz elma aşısı. Bir iki hafta önce, belki iki hafta da olmadı. Ee, bir hafta on gün de olabilir. Aşı kanalın YouTube kanalıma atmıştım bu aşımızı. Çiçekleri açmış, en azından bu güzel görüntüleri paylaşarak değerli dostlar sevincimizi, bu güzelliği sizlerle paylaşmak istiyorum. Çiçek açtı. Çok şükür. Bu sene meyvesini yiyeceğiz, Allah izin verirse. Yani durum onu gösteriyor. Ee, iki senedir aşıları yapıyorum değerli dostlar. Henüz meyvesini yemek nasip olmadı. Yani iki yılda bu hale gelmesi bile benim için harika bir duygu. Ee, bir sene içerisinde de çiçek açan var değerli dostlar. Ama emin değilim. Mesela kayısı da açtı. Bu da elma anacımız. Bakın şu çiçeğin güzelliğine bakın değerli dostlar. Köyümle ve çiçeğin güzelliğiyle sizleri baş başa bırakıyorum. Kuş sesi, çiçeğimizin güzelliği ve üstüne aşık olduğum isgah köyümü gösteriyorum sizlere değerli dostlar. Değerli dostlar, videoyu sonlandırıyorum. Her zamanki gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın, isgah aşığıyla kalın değerli dostlar.